İlişkiniz nasıl gidiyor? Var mı hayat planı falan? Ya ciddi düşünüyor musunuz mesela?
Her şey çok yeni. Ama şu an için çok mutluyum. Hem benim için önemli olan Can'la anlaşması. Onunla da çok iyi anlaşıyorlar. O yüzden çok mutluyum.
Sen bu Rüstem'e güveniyorsun değil mi? Eminsin.
Ben kimseye güvenmem Ceyda. Güvenmemem gerektiğini çok uzun zaman önce öğrendim.
Ne yapacaksın peki? Planın ne?
Günlük dizi Canım Annem yeni bölümüyle yarın TV8'de.